Öncelikle herkese selamlar. Sağ olsun değerli kongre üyelerimiz bugün buraya geldiler. İçeride İbra oylaması vardı. Öncelikle bizim açımızdan önemli olan onu geçtik. Ben öncelikle şunları söylemek istiyorum. Tabii yaklaşık 20 ay. Biz 20 aylık süreçte ekonomik anlamda gerçekten ciddi hamleler yaptık. Çok önemli ekonomik hamlelerin de planlamasını yaptık. Önümüzdeki yaklaşık 6 ay içerisinde de inşallah bununla alakalı sonuçları almaya başlayacağız. Şimdi sportif anlamda tabii biz geçen yıl 3. tamamlamıştık önceki sezonu. Bu yılda iyi başlamadık. Dolayısıyla biz de sportif anlamda camiamıza karşı mahcup olduğumuzu ben daha önce de söylemiştim. Bugün de tekrarlıyorum. Ya inşallah Sayın Şenol Güneş'le beraber <clears throat> bu sürecin de önüne geçeceğiz. Hem ekonomide hem sahada başarılı bir Trabzonspor'u inşallah bu dönemde tüm camiamıza izlettireceğiz. Ama bu dönem tabii asıl önemli olan artık Trabzonspor'un bu 3 yıllık süreçte ki bununla alakalı ekonomik ve sportif planlamamızın tamamı hazırdır. Akademik anlamda da yani altyapı anlamında da hazırdır. Altyapıda Sayın Güngör Şahinkaya ile teknik kadromuz Sayın Şenol Güneş'le beraber inşallah hem akademi anlamında hem A takım anlamında önümüzdeki dönem içerisinde çok başarılı günler geçireceğimize inanıyoruz biz. Biz onların önünü açmak anlamında her türlü hamleyi yapacağız. Daha önce de söylemiştim ben. Saha çok bizim işimiz değil. Bizim işimiz sahanın işini kolaylaştırmak. Yani ben sportif bir adam değilim, iş adamıyım. Dolayısıyla Trabzonspor'un görevindeki teknik adam kimse, Trabzonspor'un scout ekibi kurumsal anlamda kimse, onlara destek anlamında biz elimizden gelen her şeyi yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla futbolda son söz Sayın Şenol Güneş'indir. Akademide son sözde Sayın Güngör Şahinkaya'nındır. Biz de onların önünü açmak için her türlü hamleyi de yapacağımızı hem onlara söz verdim ben hem de burada camiamızın önünde de yine söz veriyorum. Yönetim kurulunun asıl işi budur. Bunun dışında şunu beklememiz lazım. Artık bu 3 yıl Trabzonspor'un demin de söylediğim gibi üzerindeki tüm yükleri atması gerekiyor. Bu faiz yapısıyla bu ortamda bu borçların sürdürülebilir durumda değil. Biraz önce bununla alakalı eleştiriler de oldu. Biz de bu konuyu defalarca anlatmamıza rağmen hala bazı hususların anlaşılamamış olması da ilginç. Ben artık şunu söylemek zorunda kalıyorsun bazen. Anlaşılmak istenmediği için anlaşılmıyor. Bunu da söylemek gerekiyor bazı yerde. Çünkü hep söylüyorum ve camiama her yerde anlatıyorum. Her gittiğim yerde de açık açık Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak tek tek ifade ediyorum. Herhalde buna benzer ifadeleri sizlere de muhtemelen Herhalde yüzlerce defa kullandım diye düşünüyorum. Çok açık konuşmama rağmen hala aynı şeylerle karşı karşıya kalmamız sorulması bu enteresan gerçekten. Çünkü şu, Türk futbolunun gelir yapısı ortada. Bizim şu anda 3 puan aldığımız zaman bile Trabzonspor'un kazandığı para, deplasmana gidip gelmemiz uçak paramız, otel paramızı bile zor karşılıyor. Bunu yüzlerce defa anlattık. Trabzonspor'un değil, Türk futbolundaki kulüplerin, diğer rakiplerimizin de durumu ortada. Onların başkanları da bunları sürekli olarak anlatıyor. Trabzonspor'un geliriyle gideri arasında yaklaşık 50 milyon euroluk bir fark var. Ben geldiğim günden beri üzerine basa basa açık açık çok net bir şekilde söylüyorum. Bugün de söylüyorum. Hani borç azaldı arttı konusu var. Basit bir hesapla 2 yıllık faizi koyduğunuz zaman aldığımız borca çok basit bir hesapla kur farkını da koyarsanız şu anda normal şartlarda bu ekonomik hamleler yapılmasa Trabzonspor'un borcu 12 milyar seviyelerinde falan. Yani bunu hani ilginç bir şekilde dinledik bazı şeyleri. Denetlenmeye konularından bahsi geçti. Biz geldiğimiz günden beri, ben hususi olarak Sayın Genel Müdürümüze de bugün söylemiştim bu konunun üzerine bas diye. Biz geldiğimiz günden beri tüm şirketlerimizi kendi inisiyatifimizle ve talebimizle bağımsız denetçi kuruluşlara değerlendirip raporlandırıyoruz. Ve bunları da açıklıyoruz. Yani insanlar belki şey düşünüyordur, yani biz SPK'ya bağlı bir şirketiz. Bizim en ufak bir şekilde yani SPK normlarının ve bu ekonomik normların dışında hareket etmemiz teknik olarak da mümkün değil. Böyle bir şey yaptığın zaman da raporlara yansıması da yansımaması da mümkün değil. Dolayısıyla hani bu paralar geldi mi gelmedi konuları sürekli gündeme geliyor. Nasıl daha fazla açıklanabilir ve anlatılabilir bilmiyorum. Hemen hemen işte papara konusu var büyük çaplı olarak konuşulan. Anlaşmamızı da açıkladığımız gibi bu yılın sonuna kadar paranın büyük miktarını alacaktık ki aldık. Resmi olarak da hem SPK raporlarına hem Bağımsız Denetçi Kurulu raporlarına hem Trabzonspor'un Denetim Kurulu raporlarına yansımış vaziyette. Bunun dışında ne yapmamız lazım bilmiyorum. Bedelli sermaye artırımları konusu var. Bu da SPK ile beraber gerçekleştirilen, her şeyin halka açık bir şekilde yapıldığı ve arada bankaların olduğu ve gelen gelirlerin de blokade olarak alınıp Bankalar Birliği borcundan düşülüp kapatıldığı bir süreç. Biz yaptığımız tüm eleştirileri saygıyla karşılamakla beraber yaptığımız tüm işlemleri tek tek tüm Trabzonsporlulara anlatmaya devam edeceğiz üzerine basa basa. Bu bizim görevimiz. Ben bugün burada bir defa daha hani kongre günü sizlerin huzurunda tüm Trabzonspor camiasını bu konularda bilgilendirmek istedim. Yaptığımız her işlem ve her açıklama, her ödeme hepsi Bağımsız Denetim Kurulu raporlarıyla sabitlenmiştir. SPK raporlarıyla sabitlenmiştir. Bağımsız denetçi raporlarıyla sabitlenmiştir. Trabzonspor Denetim Kurulu'nun yaptığı inceleme sonunda da sabitlenmiştir. Burada da tüm delegelere anlatılmıştır.
Ben şu andaki Trabzonspor'un en önemli konusu yine ekonomi. Önümüzde çok ciddi bir vergi borcu var. 2 milyar seviyesine yaklaşan faizleriyle beraber. Hatta bir miktarda geçen. <clears throat> Bunun üzerinde bir çalışma yürütüyoruz. Çünkü bugün 2 milyar gözüken vergi borcu seneye 3 milyar olduğu zaman ve gelen vergilerle neredeyse 3,5-4'ü bulduğu zaman insanlar şunu soruyor: borç nasıl buraya gitti? En basit mantıkla %56'dan faiz yiyoruz. Yani nasıl hepimiz kendi işlerimizde, kendi ticaretimizde bu aralar bu faiz ödüyorsak, Trabzonspor Kulübü de bu faizi ödediği için borcu haliyle artış gösteriyor. Bunun dışında da bizim yine belirttiğimiz gibi gelir gider arasında çok büyük bir dengesizlik var. Bu Trabzonspor için geçerli değil, tüm kulüpler için geçerli. Biz tüm bunların altından kalkacak olan 4-5 önemli projemiz var. Bunları inşallah önümüzdeki 6 ay içerisinde en az ikisini, üçünü bitirmek istiyoruz. Eğer bunları yapabilirsek, yani önümüzdeki yıl içerisinde artık borcu çok daha yönetilebilir, belki de sıfırlanmaya yakın bir Trabzonspor'u tüm Trabzonspor camiasına hediye edeceğiz. Ben geldiğim günden beri söylüyorum, bu paraların bulabiliriz. Yani biz bu faizlere yakalanmasaydık, işin doğrusunu söyleyeyim, şu anda biz burada 4 milyara değil 2 milyara civarında bir borcu konuşuyor olacaktık, 1,5-2 milyar arasında. Bunu da herkes, buradaki herkes ya borç neredeyse bitti diyecekti. Ama piyasanın yani verdiği bir karar bu, faiz kararı. Trabzonspor'un buna bir etkisi yok tabii ki, tahmin edeceğiniz gibi. Artık bu konulara da girmek istemiyorum ama bazen girmek zorunda kalıyoruz. Tek tek anlatmak durumunda kalıyoruz. Tek tek açıklamak durumunda kalıyoruz. Ben bunları açıklamaktan, anlatmaktan yılmam. Benim açımdan hiçbir problem yok. Ben gördüğüm her yerde tüm Trabzonsporlu kardeşlerime, arkadaşlarıma, dostlarımıza Trabzonspor'un tüm gerçeklerini anlatmaya devam edeceğiz. Ama şunu da belirtmek isterim. Trabzonspor Yönetim Kurulu'nun yaptığı tüm işlemlerin tamamı Bağımsız Denetim Kurulları tarafından denetlenmekte, SPK tarafından denetlenmekte ve artık önceki yönetimlere farklı olarak biz tüm şirketlerimizi de denetlemekteyiz, söylemekteyiz. Dolayısıyla hepsinin raporları sabit. Bu konuda belki kongrelerimizin yanlış bir bilgisi vardı. Yani ben onları bir kez daha burada doğru bilgilerle aydınlatmak istedim. Teşekkür ediyorum. Sizlerin bir sorusu varsa onlara da cevap vermek isterim. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.
Başkanım, İstanbul'da 3 arsa talebiniz vardı.
Evet, doğru.
Bununla alakalı gelişmeler nasıl acaba?
Geçen hafta Ankara'daydık. Hem İstanbul'da hem Trabzon'da var. Geçen hafta Ankara'daydık. Bu konuyla alakalı zaten çalışmalarımızı uzun zamandır sürdürüyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde, yani 1-2 ay içerisinde parça parça bu projeleriyle ilgili açıklamaları yapmaya başlayacağız.
Başkan, 31 Aralık'a kadar da ciddi bir ödeme yüküyle karşı karşıya Trabzonspor.
Evet, doğru.
Neler söyleyeceksiniz?
Ben anlatmıştım. Zaten bu Trabzonspor'un değil, artık bu yeni hem UEFA'nın hem TFF'nin Financial Fair Play ile alakalı yaptığı yaptırımlardan kaynaklı. Sadece Trabzonspor için değil, tüm büyük kulüpler için, diğer kulüpler için de geçerli bu. Çok büyük çapta ödemeleri Aralık sonu oluyor artık son 2 yıldır. Bizim de Trabzonspor'un da 30 milyon euroya yakın bir ödemesi var. <clears throat> Tabii arkadaşlar takdir edersiniz ki hani 30 milyon euro hani geldik bir ay önce proje yoktu, bir ayda proje geliştirdik, 30 milyon euro kasaya koyduk diye bir şey olmayacak. Ama bir şekilde bu işin altından çıkılacak.
Peki başkanım, taraftarın en çok istediği, merak ettiği şey devre arasında transfer. Bununla alakalı çalışmalarınız var.
Evet. Ben bu konuyu da sürekli açık açık anlatıyorum. Arkadaşlar bu konu Sayın Şenol Güneş'in vereceği kararla alakalı bir konu. Sayın Şenol Güneş bize bu konudaki taleplerimizi bildirdikten sonraki bir iki konu üzerinde oyuncu hakkında konuşuyoruz şu anda. Trabzonspor Yönetim Kurulu bunları hızlı bir şekilde yerine getirmeye çalışacak. Taraftarımızı anlıyorum. Yani oradaki sabırsızlığı da anlıyorum. Ama inanın, inanın bizim de en çok isteğimiz bu. Yani bu süreçte biz de çok sıkıntılı günler geçiriyoruz. Biz de çok üzüldük. Taraftarımız da çok üzüldü. Ama Sayın Şenol Güneş'le beraber biz bu işlerin altından kalkacağımıza inanıyoruz. Dediğim gibi son söz Şenol Güneş'in, Sayın Şenol Güneş'in net kararlar verildikten sonra ve hani oyuncularla görüştükten sonra kendisi bu konudaki açıklamaları yapacaktır.
Stadyumun uzun süreli kiralanması ve buradaki dükkanların kiralama hakkının verilmesi konusu hangi aşamada?
Geçen hafta bu konuyu Ankara'da yine görüştük. Bu sadece Trabzonspor'un problemi değil, genel olarak diğer Anadolu kulüplerinin de problemi. Kanunla alakalı bir sıkıntı var. Bununla alakalı bir kanun değişikliği gerekiyor. Ama bir yıllık değil ama en azından biz bu süre zarfında beşer yıllık bile kiralanabilse bir ara çözüm olarak geliştirme şeyimizi sunduk, teklifimizi sunduk. Olumlu yaklaşılıyor şu anda. İnşallah onunla alakalı da hani bir iki ay içerisinde olumlu bir haber alacağız.
Teşekkür ederiz başkanım.
Teşekkür ederiz başkanım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Çok sağ olun başkanım.